Sizlere Tekirdağ'da hayvancılığın nedenle önemli olduğunu anlatmıştım. O leziz etlerin ev sahibi bu bereketli coğrafyada elbette süt ürünlerini ve bu ürünlerden yapılan lezzetleri de es geçmeyeceğim. Biz kar, kış ve kıyamet hep doğuda biliriz ya. Hiç e, Balkanlardan gelen bir soğuk hava vardır biliyorsunuz. Hep gelir böyle bir eser geçer. O da hiçbir türlü bu civarlara, yani Tekirdağ, Kırklareli'ne, bu civarlara yakıştıramayız. Ama gerçekten öyle bir soğuk var ki burada. Size nasıl anlatayım? Yani eksi beş, eksi altı ama eksi yirmi, eksi otuz gibi duruyor. Burası e, yani soğuğun en yoğun yaşandığı yer Tekirdağ'a bağlı Karacakılavuz. İsmin güzelliğine bakar mısınız? Karacakılavuz köyü. Şimdi buraya maceracının gelmesinde çok özel ve çok önemli bir sebep var. Şimdi etli ve sütlü görmeye alıştığınız ben şu an size ondan sonrasını anlatacağım. Bir helva, ama bu helva bildiğimiz sıradan bir helva değil. Peynirden yapılan helva. Eğer merak ediyorsanız peynirden helva olur mu diye, e, kurban olurum yaradana, alkışlamadan gelmem. Vallahi. Bu ne? Bu, kurban olurum yaradana, Allah razı olsun. Bura ne? Nereden buldunuz bunu? Bir taraftan bakar mısınız? Millet aşağıda biliyorsunuz köylerde inek besler ya da ağırlarda, bizimkiler de traktör mü besliyor? Ne yapıyorsunuz kurban olayım?
İnek de besliyoruz, traktör de besliyoruz.
İnek de İnek de var, traktör de.
<laughs> Tabii biz köylüyüz, inek de var. Her şey var. Tabii her şey var.
Valla e, traktör de olacak ki e, ineğe yer açılsın değil mi?
Ne yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz bütün kış ekmek yiyeceğiz herhalde.
Ya eskiden olsa öküzler falan işe yarıyordu ama şimdi motorlar.
Tabii şimdi motorlar var.
E bura nere şimdi, ben onu anlamadım.
Burası bir ev sahibinin garajı.
Nerede bu ev sahibi?
Bak ev sahibi de nerede göstereyim, beyazlı tatlı sahibi.
Ha? E nerede? Gel kurban olurum, gel yaradana. Bunlar yani e, garajı böyleyse kurban olayım evi düşünün yani. Keyda Hanım şöyle bir göster de alem bir garaj. Sen bu garaj işini biraz abartmamış mısın kurban olayım ya?
Yok, abartmadık yani, bu bile yetmiyor artık.
Ha? Bu bile yetmiyor.
Bu bile yet.
Bakar mısınız şuraya? Allah hayır versin. Ama biz niye buradayız? Bunu merak edenler varsa hemen şöyle sizi bu tarafa doğru e, getirmek istiyorum. Peynirden tatlı olur mu kız ana?
Olur tabii.
Ha?
Olur.
E nasıl olur?
Şimdi yapacağız işte, pişireceğiz yavaş yavaş. Göreceğiniz un koyacağız, şeker koyacağız. elli sene oldu yapıyoruz biz bunu, elli.
Peynir helvası.
Peynir helvası.
Kız ana bu ne peyniri, ne peyniri?
İnekten peynir bu, koyundan değil. İnek peyniri bu.
Yaklaşık e, gayet mütevazi yirmi kilo E, inek peyniri.
on kilo de.
on kilo bu. on kilo inek peyniri. Başka?
Şeker beş kilo.
Şeker beş kilo.
Un da iki üç kilo.
Un iki üç kilo ve gayet mütevazı bir kazanımız var.
Tabii.
Ya ama şunda en fazla yense yense kaç kişi yenir ki yani? Bunda mı yapacağız?
Tabii bunu da yapacağız.
Evet, acaba nasıl olacak biz de merak ediyoruz. Koyun bakalım, koyun bakalım kazanı. Annelerin durup dinlenmeden karıştırmasına bakılırsa bu tatlı da Türk mutfağının diğer tatlıları gibi bir hayli emek istiyor. Dikkat ettiyseniz bir taraftan buhar çıkmaya başladı, bir taraftan da tamamıyla peynirin suyu çıkmaya başladı. Bu özel bir peynir. Çünkü eğer normal peynir olsaydı sünmeye başlardı. Ama dikkat ettiniz mi bir şey bilmiyorum. Diğer taraftan da burada bir ateş daha yanıyor. Şimdi bu ateş niye yanar? Size yine çok ilginç bir şey göstereceğim. Yani bunu nasıl izah edeyim? Ver bakayım abla. Bilmiyorum yani bunun ne olduğunu bakın. Ancak size bu şekilde gösterebilirim. Bu bir mısır patlatma makinesi. Evet, Tekirdağ'da bunu artık öyle bir hale getirmişler ki tamamıyla tenekede mısır patlıyorlar. Tenekede tavuğu gördük ama tenekede mısır nasıl patlar bilmiyorum yani. Yap abla, bir taraftan da bunu görelim. Yağ tenekesinin altını ince ince bir tane çiviyle deliyorsun. E, peki içine yağ ma bir şey koyuyor musun?
Yağsı tuzu yok, katkısız. Sade.
Yağsı tuzu yok. Evet, tamamıyla diyet. Yağsız tuzsuz bir şekilde acaba nasıl patlayacak, nasıl bir görünüm olacak? Onu bir taraftan yapıyor abla, ona bakarken diğer taraftan da buna bakalım. Bu da yavaş yavaş ooo, erimeye başladı, kıvamını almaya başladı.
Eriyor yavaş yavaş.
Zannediyorum künefede ve höşmerimde tadına hayran kaldığımız peynir bizi yine kendine hayran bırakacak. Şu anda yavaş yavaş sesini duymaya başladım ve hatta görmeye de görmeye de başladım. Oo, evet, tepemize tepemize gördüğünüz gibi amanin de ama Allah. Evet, mısırlar yağıyor. Böyle bir şey olmaz. Oo, ver bakayım abla. Evet, hala Böyle bir şey olmaz. Hala patlıyor. Acaba nasıl olacağız? Allah! Oo! Evet. Gördüğünüz gibi bu pratik alet öyle bir hale geliyor ki şu görmüş olduğunuz tamamıyla doğal mısırı, mısır patlağını size akşam eğlenceliği olarak sunuyor. Vallahi bütün samimiyetimle söylüyorum. O kadar güzel olmuş ki yani evlerinizde yaptığınız mısırdan çok daha farklı olmuş. Bir taraftan da artık buhardan görünmüyor ama tamamıyla su haline gelmek üzere. Artık yavaş yavaş diğer malzemeler, şeker ve un katılacak. Kucağımda patlamış mısırlar, karşımda gittikçe kıvamını bulan peynir tatlısı. Tekirdağ'daki keyif öyle her yerde yok vallahi. Abla irmiğini de kattı ve şu an yavaş yavaş peynir helvası kıvamına gelmeye başladı.
Yavaş yavaş olmaya başlıyor.
Bakalım. Devasa tenceremizden lezzet dolu kokuları kucaklayıp yüzümüze çarpan enfes dumanlar yükseldikçe iştahımızı zapt etmek gittikçe zorlaşıyor. Diğer taraftan da yine diğerleri için bana anca bu mısır yeter. Diğerleri için de mısırlar patlayacak. Bakalım bu işin sonu nereye varacak? Evet. Bu kadar zahmetli, bu kadar emekli. Gördüğünüz gibi peynir helvası bitti ama şeker ne zaman gidecek?
Koyacağız şimdi. Koyacağız şekeri de.
Beş dakika dursun.
beş dakika dinlenmeye alınıyor. Ondan sonra içine şeker katılacak. Şu anda tamamıyla karıştı. Ne yapıyoruz abla şimdi?
Şimdi insanlara sunacağız.
Bu kadar mı?
Tabii bu kadar bitti.
Bitti mi?
Erisi şekeri.
Oh, dur o zaman kız abla şöyle bir oturayım. Ha, hiç rahatsız olmayın. Ve bir yeri bağlayayım. Evet, maceracı şu anda e, benim mısır patlağı yiyen annelerimin, ablalarımın arasına girdi ve bekliyor. Kız hani olduydu, versene.
Oldu oldu, şekerini etti.
He?
Sen hiç karıştırmadın ya.
Kız eridiği kadar. Eridiği kadar, eridiği kadar.
Sen karıştır.
Aman erise de nasıl olsa mide de erir. Kurban olurum, getirin yaradana. Ha, getirin, getirin, getirin.
Kız ana yeter, kurban olayım. Tamam sen şu kaşıkla şu şeyi bir getir hadi. Ha evet, e, Keydal gördüğün gibi ablayı bir korkak alıştırma. Yeni tattığım için belki hoşuma gider. E, yiyebilirim. Evet getir abla. Tamamıyla yalnız şeker e, öyle bir eridi ki gerçekten. E, Allah razı olsun. Bakalım gurur duyduğu, her yerde anlattığı Tekirdağlıların peynir helvası anlatıldığı gibi var mı? Bismillah diyerek bir tadına sizin için tabii ki bir bakayım. Şunu iddia ediyorum. Yani bu kadar basit malzemelerle yapılan bu peynir helvasını tattıktan sonra uzun süre pastanelerde başka tatlı size keyif vermeyecek, tatlı yemeyeceksiniz. Bence çoluğunuzla çocuğunuzla gelip yemelisiniz. Benim yaptığım gibi. Ben sizin adınıza yapıyorum ama e, yani siz de yeseniz iyi olur değil mi? Gelsinler yesinler. Ben mi yiyeceğim onların adına? Ama yine sizin adınıza ben bir tane daha götüreyim. Annelerimin ellerinden çıkan bu harikulade peynir tatlısı mı yoksa misafirperverliğiyle beni mutlu eden Karacakılavuz köyü sakinleri mi daha tatlı? Ben karar veremedim. Bence bir yolunu bulup Tekirdağ'a gelirseniz bu kararı benim yerime siz verin. Olur mu?